Bakıyorum geldi geldi geldi. Kolsuzluk ile mücadele timi yayın başlığı. Lez mi go o zaman?
Let's go, aynen öyle.
Nasıl yani, lezbiyen mi go? <laughs>
Oh. Yayını açtım arkadan da.
Aa, Viyana.
Viyana mı?
Tabi.
Viyana kuşatması mı?
Aynı espri benim de aklımdan geçti de yapmadım. O seviyeye düşemedim bir an. <laughs>
Gel abi, sen sakin olsana ya.
Ama yine cidder, yine cidder, yine cidder. Geliyorlar. Soldan geldi. Geldi. Aferin bebeğim.
Nasıl sektirdim ama?
Adam geldi. Amına kodum çocuğu.
Nasıl?
Adamla bakışırken bitti. Gözlerim görmüyor sensiz. Kulağım duymaz. Yaşamak zor gelir inan. Eraycığım, bu ne hırs? Bu ne öfke?
Low HP, low HP, low HP.
Hangisi amına koyayım? Biri 55 7, diğeri yarrak gibi aldık.
Ah. Ay sikim. Boğaz spreyi var ya, burnumu şeyimi gırtlağı bir yaktı. Ho yani. Ananı sikim orospu çocuğu ya. O pompalı var.
Alper abi ne yapıyoruz şu an?
Porno.
Okey.
Sen ne düşündün bu konu hakkında?
Ben de aynı şekilde.
Sağ geldi.
Sola geldi. Adamsın. Geldi. Aa! Adam, adam, adam ya. Geldi adam. Ben sağ smoke atıyorum Alper abi.
Ne yapıyorum?
Sağ geldi. Oha! Kral amına koyayım ya.
Benim ağzıma vurdu.
Adamlar normal vurmuyor ha.
Farkındayım. Gider ayakta yardım ettim amına koyayım hani.
Ah! Öl!
Eraycım olmuyor böyle.
Bence de abi. O bir flash attı. Abi MP9'da nasıl böyle vurabiliyor?
Terbiyesiz piç falan diye. Adam am dedi kaldı amına koyayım.
<sighs> Ya git lan oradan. Long.
Sen benim şu pinge bir baksana.
AK var ama orada.
Sen benim pinge bak.
Sağdan gidersen AK var. 286 ping ebenin.
Bu pingde şu an mücadele.